Merhaba arkadaşlar. Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden geliyorsa da yorum yapmayı unutmayın. Videolarımızı her gün 14.45'te atıyoruz ve destekleriniz bizim için çok önemli. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ve deprem sonrası evimize geldik, Antep'e geldik arkadaşlar. Ve yine de beraberinde Medine ablamla geldik. Hoş geldi bu arada tekrar. Onunla beraber devam ediyorduk. Deprem günü onlar da bizde kalıyordu yine. Depremde 3 ay önce Şubat'taydı işte. Şubat'tan beri görüşmemiştik. Kısmet bugüneymiş. Beraberinde dedik bizim yine meşhur. Antep'e gelmişken, adımımızı atmışken hemen dedik Antep köftemizi yapalım. Antep köftesi yapacağız, salatamızı yapacağız. Allah'ım bir daha inşallah o günleri yaşatmasın. Allah'ım bir daha hep hiçbirimize inşallah böyle kötü günler geçirtmesin inşallah. Tezgahımızı açtık, terliklerimizi serdik yine arkadaşlar. Satışımıza başladık. Düzenimizi kurmaya başladık. Yine tabii kartçılar oluyor. Küçük bir şekilde 5 altında oluyor. Çok şükür 5 artık dörtlere de alıştık yani. Dörtler önceden bize çok büyük gelirdi. Şimdi dörtler bile artık büyük gelmiyor. Değil mi? Yine bizim alt komşumuz Fazilet abla da burada. Çiçek Anamın çiçek komşuları birlikte yapacağız. Köy videolarımız da güzeldi. Köyde biliyorsunuz da her şey bahçeden geliyordu. İşte odun ateşiydi, sobaydı, kömürdü derken orada güzeldi değil mi Medin Usta? Güzeldi ya, çok güzel günlerdi. Köyde bu arada emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Teyzem olsun, dayımlar olsun, herkese. Herkesin emeği oldu, birlik oldu, beraberlik oldu. Aslında biraz daha iyi oldu. Herkes birbirini gördü, uzun soluklu oldu. Herkes bir aradaydı. Bacılar, kardeşler her yerde böyle olmuştu. Köy daha iyiydi bana göre. Anama göre Antep daha iyiydi. Bana kalsaydı ben köyde ev alalım, köyde duralım dedim ama olmadı Medin Usta. Anamı bir türlü kandıramadım.
Kendini de atmış.
Sultan Teyzem diyor ki kayanın dibinde diyor söyleyip söyleyip duruyordunuz diyor. Medine ablamın da sevdiği bir türkü o. Kayanın dibi. Zeytinlerimiz büyüdü bu arada arkadaşlar. Maşallah bu sene baya bir çiçekleri var. Yine dökülmezse. Bahçemizden bu da. Yine temizliğini yapacağız bahçemizin. Yine köyden birkaç tane portakal getirdik. Mandalin diye getirdik. Ya portakal ya mandalin tam da bilmiyoruz. Bakalım büyürse biz de göreceğiz beraber. Bunları da yeni diktik. Ne oldu ya? Değil mi köy güzeldi dedim. Bana göre güzeldi. <laughs>
Güzel de herkes olduğu yere ayaktasın. Aha, biz buraya alışmışsın.
Öyle dedin. Öyle dostum bakalım. Kısmetimiz de buradaymış. Orada da bir türlü belki bizim de dememiz boştu. Kısmetimiz buradaymış. Buraya gelmek, Antep'e gelmek nasıl nasip oldu geldik. Oradaki evimizi, toprağımızı terk ettik. Demek ki daha burada Antep'te yiyecek ekmeğimiz varmış. Antep dediğim gibi her zaman güzel çiçek. Her şey elin altında. Hemen yürüme mesafesi her şey. 2 dakika 3 dakika sonra her şeye ulaşabiliyorum da.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi ve rahat olmanızı Cenab-ı Allah'tan dilerim. Sizler de bizi soracak olursanız. Allah'ım sizler de iyi etsin. Allah'ım sizlerin de işini gücünü rast getirsin inşallah. Sağ olun, var olun. Selam olsun buradan yurt içine, yurt dışına. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ya şu beyazları mı doğrayayım? Şu tabağı bana ver.
Metin Usta köyün kalenin şeyi kayanın dibini söyleyelim mi?
Tabağı ver.
Özledin değil mi kayanın dibini? Ne güzel alıştıydı videolara. Konuşuyordu. Tam artık adapte olmuştu.
Olur da olur. İnşallah.
Kayanın dibinden oy oy, kayanın dibinden oy oy, mı yayılır oy oy, mal mı yayılır oy oy. Döşeğin üstünden oy oy, döşeğin üstünden oy oy, nar mı soyulur oy oy, nar mı soyulur oy oy. Bir gün görmeyinen oy oy, bir gün görmeyinen oy oy, yar mı sevilir oy oy, yar mı sevilir oy oy. Karanfil ekmişem oy oy, karanfil ekmişem oy oy, gül ekmemişem oy oy, gül ekmemişem oy oy. Unutmuş dibine oy oy, unutmuş dibine oy oy, su dökmemişem oy oy, su dökmemişem oy oy. Elinize sağlık. Geliyor gelmekte olan köftemiz.
Her şey yerine güzel oluyor.
Değil mi? Öyle.
İyi değil mi? Güzel bence. Salçamız güzel. El yapımı ya.
İçeride de hava güzeldi arkadaşlar. İçeride de yapmak istemedik. Dışarıda yapalım istedik. Zaten sakin. Bilmiyorum. Çok kalabalık gibi gelmiyor artık hacı.
Hem burada tezgahımızı bekliyor. Hem işimizi yapıyor. Gelmek isteyenler gelsin buyursun. Kapımız, buramız her zaman açık.
Şey.
Şengül bacı lafını edip duruyor buraların. İnşallah geleceğim. Geleceğim de demiyor bize. Gel buyur, gelmek isteyenlerin alaya gelsin buyursun. Kapımız, soframız, kanalımız açık. Arkadaşlar.
Aynen.
Şengül ablaya, Ayşe Bademci abla, Ayşe Bademci Balaban. Fatma Yıkılmaz ablanın annesi rahatsızmış. Buradan geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz.
Ben doğrayayım mı onları? Yok, salat edeceğim.
Allah'ım inşallah ya şafi ile şifasını versin inşallah iki sürede Çiçek Anamın.
Kim hastaymış?
Fatma Yıkılmaz diyorum yani hep.
Ee,
Onun annesi rahatsızmış, düzelmiş. Buradan geçmiş olsun diliyoruz.
çok geçmiş olsun.
Ayşe Bademci abla, Ayşe abla daha doğrusu, o böbreklerinde kum varmış, kum düşürüyormuş. Buradan ona da geçmiş olsun diliyoruz. O gün hastaneden geldim. Rahatsızdım ama sizi de dinlemeden, izlemeden edemiyorum dedi.
Şunu o zaman sen.
Yoğun iş temposunda bile sizi gece de olsa izliyorum diyor. Buradan herkese teşekkür ediyoruz.
Çok selam olsun, geçmiş olsun. Allah'ım hepimizin, herkesin acil şifasını versin inşallah.
Amin inşallah.
Onu sen köfteni doğra.
Yeter mi bu?
Gitmese bakalım.
Yeni gelen abonelerimiz var. Hoş geldiniz diliyoruz.
Bunu atıcı mı nazar sonra?
Selamlarımızı, sevgilerimizi yurt içine, yurt dışına gönderiyoruz arkadaşlar. Sağ olsunlar. Desteklerimiz var. Yorumlar arkadaşlar, beğeniler biraz daha önemli. Biraz daha beğeni izlediğimiz yerde beğeni tuşuna basarak videolarımızı izlerseniz biraz daha memnun oluruz arkadaşlar. Çünkü yükselmemiz için beğeni ve yorum. Hani izlediğiniz yerde yorum yapma şansınız oluyorsa eğer, çoğunluk evet biliyorum televizyondan izlediği için beğeni tuşu aktif olmuyor, yorum da aktif olmuyor. Ama telefondan izleyenler için rica ediyorum yani biraz daha yorumlara, beğenilere izledikleri yerde tıklarlarsa biz de biraz daha yükseliyoruz. Keşfete düşüyoruz.
İnşallah.
Keşfete düştüğümüz için de sayfamız büyüyor yavaş yavaş. Çok şükür 6000 abone olduk. Bunlar sizinle, bizimle, desteklerimizle, bizim çekimlerimizle, sizin de izlemenizle. Çiçek Ana'nın salatası geliyor arkadaşlar. Merve istiyordu. Burada Merve de bizim alt komşu da videomuzu izliyor. Merve'ye de göndereceğiz herhalde.
Evet. Merve'nin su yapıyor bunu doğru.
Selam olsun buradan. Dediğim gibi herkese.
Selam olsun.
Kimdi? Bir daha diyordu salatan. Kimdi?
Ziya'dan mı?
Yok. Dün müydü? Evvelsi gün müydü? Gene biri dedi de.
Ha.
Selam olsun bütün izleyicilerimize. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah'ım hepsinden razı olsun.
Orada yeşillik varsa burada da var. Değil mi Çiçek?
Yapmak isteyenler her yerde yapabilir kızım. Ne iş yapıcıysan yapmak istediğin işi her yerde yapabilirsin. Yeter ki iste. Bir de dediğim gibi sen işten korkmayacaksın, istenden korkacak.
Hı. Her iş.
Yuvalayacağın işi onun sürü. Kaçacak istenden. Değil mi?
Köyümün güzel insanı Gülseren Keskin'e de selam olsun. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Sağ olsun herkes bir destek oldu. Olmaya çalışıyor.
Önce Allah'ın, sonra seyircilerimin, takipçilerimin sayesinde. Onlar da bizim bir ailemiz oldu. Onlar da bizim bir parçamız oldu. Ağladıysak ağladılar, güldüysek güldüler. Sağ olsunlar. Her yerde halimizi, hatırımızı sordular. Allah'ım hepsinden razı olsun. Allah'ım hiçbirine dert keder vermesin inşallah birimize. Her zaman yanımızdalar. Biz de her zaman sizlerin yanınızdayız inşallah. Elimizden geldiği kadar. Kıraatımız oldukça, fırsat buldukça videolarımızı çekeceğiz inşallah. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz, o sizin elinizde. Yorumlarınıza yazarsınız.
Tabii beğenmediğiniz yerde de söyleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Biz göremiyoruz eksiklerimizi. Siz bizden daha iyi görürsünüz. Zaten iyi şeyleri yazıyorsunuz. Teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi bu programı yapıyorsan iyisine de kötüsüne de açık olacaksın.
Sağ olsunlar.
Ha, iyileri konuşuyoruz. Kötülerden bahsetmiyoruz arkadaşlar. O da olur. Yapacak bir şey yok. Beş parmağın beşi de bir değil. Kimi iyiyle sever, kimi kötüyle. Saygı duymak lazım. İyiye nasıl saygı duyuyorsak kötü yorumlara da eleştiriye açık olacağız.
Onu yapardın. Ver buradan biraz. Ver kuzum.
Hayatta da böyledir. Bir işi yaparken de böyledir. Kuş sesleri. Köyde daha aktifti değil mi kuş sesleri Çiçek böyle? Köyde daha çok yoğundu kuş sesi.
He ya.
Tavuk, horoz. Zaten iki tane de tavuğumuz, horozumuz vardı hatırlıyor musun? Biri beyaz, biri de siyah. Bahçeye sürekli geliyorlardı ya.
Burada da var, burada da var da.
Sulama yapacak arkadaşlar. Suya ihtiyaçları var. Şu maşallah bu sene iyi oldu. Zeytinler yavaş yavaş çiçeklenmeye başladı.
Bizim de evde çok şükür bir şey yok. İşte duvarlarda var arkadaşlar. Yukarı <coughs> çekimler olursa gösteririm. Şurasını duvar patlağı var. Çok şükür binamızda bir kayda değer bir şey yok. Bununla beraber hepimize geçmiş olsun tekrar.
Salataya mı çekiyor? Güzel köfte oluyor ha. Eline sağlık Medine.
Bu yeşillikleri de mi yanında yemeyeceğim mi?
He. Konserve koysun. Doldurma da yarım az az koy. Yağ koysun mu?
Yapayım mı? Evet, Maide abla buradaki Maide abla geçen gün buradaki şeyi izlemiş. Şurada saçta şey yapıyor ya.
Hı. Şey zepsiye.
He. Yine burada bahçe videomuzda. Ya biz de işte bir yere gidemiyor ya. Bazen gidiyoruz da bazen de gidemiyoruz işte. O yüzden dışarı çekimlerine yani en azından böyle dışarıda çekmeye ağırlık veriyoruz. En azından bir bahçeyi, bir sağa sola.
Köy gibi olmasa da bizim de bahçemiz var.
Çok şükür sitemiz güzel yani böyle yeşil yeşil alanı var.
Elimizden gelen anca bu. Gel köfteye gel, kaynanan severmiş.
Valla yatıyordum. Elimde mama var. Dolap açtım, ne su var ne bir şey.
Evde mi?
Getirmiş sonra içtim yani.
Gülver nerede?
Benim misafiri var.
He. Niye diyorsunuz?
Vallahi evet böyle. Geceden çıktım. Evde bayanlar var diye burada yatıyorum.
He, bura mı yatırsın?
Yatıyordum da kalktım bir soru içtim geldim ya.
He. Gel yemek ye, yemek hazır.
Vallahi hiç harçlığım yok. Yatmışım ya.
Tamam ben.
Hadi kolay gelsin. Size afiyet olsun.
Haydi güle güle, sağ olasın.
Ben koyayım yani.
Koyulacak oldu mu ya? Fazilet Hanım.
Ayağını çek.
He.
Var mı
Gelince diyorum mecbur. He, köfte yaptık yerik şimdi. Kaynanan da seviyormuş ha. He. Allah'ım sevmeyen kullarından etmesin inşallah. Geldik, çekimlere başladık işte. Çekimlere mi? He, devam. He, Bayatlı'dan geldi. Depremden sonra görüşemedik ya. Epeyden beri anamı görmek istiyorlarmış. Depremden işte beraberdik zaten bunlarla. He. Emir Bey oynat oynat. Annen nerede Emir?
Anne evde.
Evde mi?
Evde de.
He. Gündüzleri çıkıyor. Hazır herhalde köfte. Köfte hazır herhalde.
Az mı?
Daha tam da sıcaklar böyle kızmadı. Rüzgar var. Bu şehir merkezine doğru havalar iyidir de. Burası biraz daha her zaman dediğim gibi yukarıda Değil mi?
Yayla, yayla.
Yayla işte.
Beykent'in, Antep'in yaylası.
Yani yayla aramaya gerek yok. Yayla arayan varsa Beykent'e gelebilir.
Zor yaptın ha salatanı gene.
Hı?
Zor yaptın gene.
Uğraşıyor.
Belli iyi oldu.
Emek istiyor kızım emek. Medine koyayım mı konserve?
Hı hı. Yağ gelecekse.
İyi oldu mu sen baksana bir kere. Sen bilin. Özün sözün Antepli.
Yumuşayak mı bakayım ben? Çok acılı olup. Abo.
Az adım az daha.
Az daha var mı desem?
Aynen, az daha iyi oluyor.
Az konserve koyayım o zaman.
Koy.
O ses biraz iyi olursa olur mu?
Siz bilirsiniz de bence.
Az olsun.
Azıcık koyayım. Hı. Tamam. Yeter mi? Güzel olur ha.
Hı. Maydanozlar arkadaşlar. İşte bazen diyorum her zaman Antep köftesi bilenler bilir zaten Antepliler de malzemesi küçük küçük doğrayacak, ağza gelmeyecek şekilde doğranacak. Onun da özelliği bu. Ver. Nasıl olur?
Hı, al. Nanesini unuttum tamam.
Yeşil nane mi?
He.
Hmm. Hmm.
Nasıl olur?
Ay iyi. Çok güzel olur. Da sanki az tuz eksik gibime geldi.
Atarım tabii. Bak.
Eşkisi güzel, acılı eşkili. Belli ki zaten baksana.
Hı. Naneyi unutmuşsun.
Şuradan belli.
Naneli daha güzel olur kızım. Hı.
Nesibe teyzem diyor ya, salatayı Fadime ablamdan olursa yerik diyor ya. Eh.
Sağ olsun sayanlar, sevenler, yiyenler. Afiyet olsun.
Köy nanesi tazecik. Burcu burcu eder bunu. Az tuzu mu istiyorsunuz?
Hı, az tuz eksik.
İyi yapmışsın yine de.
Hı.
Hı. Şunu koyacağım.
Köfte mi atacaksın? Bir damla koyak getir. Hı.
Evet,
Hı.
Elini çek. Onu o kadar yavaş dur çok çek.
Salata kapışırır şimdi gene. Güllü bacım da geldi. <laughs>
4-5 tane domates yiyelim. Hı, topla da yeter. Bunlara salataya bölelim. Fatma şunları salataya böl. Yeşillikler ayrı.
Acıktık.
Geldin mi okuldan?
Şenliği geçti. İşim var. Saat geç.
Şöyle mi koyalım? Ayrı mı koyak bunu?
Hı.
Merve'ye ayrı mı koyak?
Ve bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Yarın 14.45'te görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.